Herkese merhaba arkadaşlar. Müge Anlı ile Tatlı Sert programına kadar taşınan Dursun Bey olayında sonunda açığa çıktı. Aylardır kaybolan ve hayatından endişe edilen Dursun Bey'in sevdikleri gözyaşlarına boğuldu. Canlı yayında dedesini öldürüp parçalara ayırarak gömüldüğünü söyleyen Kerim olayı yaşamış gibi anlatmıştı. Şok itiraftan sonra Kerim'in motorcu arkadaşından geldi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenerek destek olabilirsiniz. 71 yaşındaki Dursun kızının yanına taşınmıştı biliyorsunuz ki ve daha sonra torununun sürekli ondan para istediğini ve torununun dedesinin evine hırsız gibi girdiğini de söylemişlerdi. Kızı Fatma ise programdan alınıp ruh ve sinir hastalıklarına götürüldü arkadaşlar. Çünkü etrafındakilerden gelen ihbarlar bu yöndeydi. Daha sonra herkese borcu olan Kerim'in ortaya atılan iftiraları, iddiaları yalanlarken şok motorcu arkadaşı ise her şeyi itiraf etti ve Dursun Bey'in gömüldüğünü itiraf etti arkadaşlar.